Evet, Ahmet Ağaoğlu konuşuyor, bağlanalım.
Değerli genel kurul üyeleri, saygıdeğer basın mensupları, 79. Olağan Genel Kurulumuzun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Biraz uzadığı için süreç, fazla da zamanınızı almadan burada önemli olan 2-3 tane konu başta zaten ön plana çıkıyor ama esas itibariyle Trabzonspor'un bütçesinin konuşulduğu bir genel kuruldayız. Hemen hemen herkesin ortak şikayeti borçların inanılmaz boyutlara ulaştığı, ödenemeyecek boyutlara ulaştığı. Dolayısıyla sürdürülebilir bir finansal yapıdan uzaklaşmaya başladığımız yönünde eleştiriler vardı. Şimdi borç ve alacak dediğimiz şey genel olarak gelirle gider arasındaki farktır. 10 lira geliriniz vardır, 9 lira gideriniz vardır, alacağınız 1 liradır ya da karınız 1 liradır veya tam tersi 11 liraysa zararınız burada 1 liradır. Şimdi sürekli olarak anlatmaya çalıştık, ifade ettik, defalarca ifade ettik televizyonlarda, röportajlarda, gazetelerde. Bir tane önemli bir nokta var. Ülke futbolunu, özellikle Süper Lig kulüplerinin en büyük gelir kalemi bundan 5 sene önce neydi? 500 milyon dolara imzalanmış olan bir naklen yayın sözleşmesiydi, değil mi? Şimdi bir bakalım o naklen yayın sözleşmesi yıllar içerisinde nereye geldi? İlk ihale 500 milyon dolar olarak imzalandı. 2017-18 yılında, yani 8 Nisan 2018'e geldiğimiz zaman Trabzonspor'un 3 puan karşılığında elde etmiş olduğu gelir 800 bin euroydu. Takip eden yıllar içerisinde 465'ten 416'ya, 388'e, 337'ye, geçen sezon 218 milyon dolara, bu senede 115 milyon dolara düştü. Bunun anlamı şu: bir, Trabzonspor, İstanbul, İzmir, Antalya, Kayseri deplasmanına gidip berabere kaldığı takdirde naklen yayın gelirden elde etmiş olduğu puan karşılığı para 70 bin euro. Yani sizin deplasman giderinizi bile karşılamıyor. Bütün bu eleştiriler yapılırken bunların da göz önünde bulundurulması lazım. Trabzonspor Kulübü'nde başkan veya yöneticiler olarak Azami gayreti gösterdiğimiz yerde ülkedeki ekonomik koşullar, inanılmaz bir kur farkı artışı, aynı zamanda enflasyon ve ona paralel olarak aynı ölçüde gelir kaybına uğrarsanız, eğer 2,5'larda tuttuysak biz bu borcu, çok büyük bir başarı olarak söylemiyorum. Ama orada da bir ölçüde de olsa ne kadar hassas davrandığımızın, ne kadar dikkatli davrandığımızın en büyük göstergesidir. Lütfen buna göre yapalım değerlendirmeyi. Trabzonspor Kulübü'nün kaybı ne biliyor musunuz? Şu şeyden dolayı, uygulanan indirimlerden dolayı 48 milyon euro 4 sene içerisinde kaybettiğimiz para naklen yayından. Yayıncı kuruluşunda çok ilginç tabii ki savunmaları var, iddiaları var. Hem Süper Lig'in marka değerinin düştüğü, irtifa kaybettiği ve aynı zamanda da korsan olarak izlenen yayınlardan dolayı çok büyük bir gelir kaybına uğradı ki bu da doğrudur. Bunu da geçtiğimiz günlerde ifade ettik. 100 kişi futbol seyreden, Süper Lig maçlarını izleyen 100 kişiden sadece 11 tanesi beIN Sport abonesi. Diğerleri bir şekilde bunların %49'u %51'e varan bir bölümü de IPTV üzerinden korsan yayın olarak izliyor. Bundan alakalı olarak düşüncelerimizi, hassasiyetimizi de sürekli olarak dile getiriyoruz, ifade ediyoruz. Ama bu sadece kulüp yönetimine, kulüp başkanına veya kulüp başkanlarına değil, aynı zamanda tüm futbol ailesine, tüm futbol ailesinin bireylerinin üstlenmesi gereken bir sorumluluk. Bu tablo tersine dönmediği takdirde bırakın Trabzonspor'u, bugün Trabzonspor'u konuşuyoruz. 6, 7 ve 8 milyar borcu olan kulüplerimiz var bugün. Ve Türk futbolunun genel anlamda dönüp borcuna baktığımız zaman 40 milyar TL'nin üzerine çıkan bir borç yüküyle karşı karşıyayız. Sayın Sekman sordu, UEFA'dan neden ceza aldık? Bu işlerin içerisindesiniz. Sürekli olarak da takip ediyorsunuz ama bunu yani unutmuş da olabilirsiniz. 2016, 17, 18 yılında imzalanan mutabakat anlaşmasına, UEFA ile yapılan mutabakat anlaşmasına 16, 17 ve 18'de uyulmadığı için takip eden ikinci sezon, birinci sezonda şartlı olarak takip eden ikinci sezonda da bütün hesaplar incelendikten sonra 16, 17, 18 yıllarında yapılan ihlallerden, finansal ihlallerden dolayı Trabzonspor Kulübü UEFA müsabakalarından bir yıl men cezası almıştır. Bunu defalarca söyledik ama bir kere daha söylemede de sıkıntı yok.
İşin güzel tarafı bu soruların hepsinin burada sorulması lazım. Burası genel kuruldur. Trabzonspor Kulübü'nün en yüce organıdır. O soru art niyetliydi, bu soru iyi niyetliydi, bu ifade şöyleydi. Burada görev yapan, bu sorumluluğu alan insanın, yani bu kulüp başkanının ve kulüp yöneticilerinin hiçbir şekilde bundan da bir sıkıntı duymadan bütün bunların hepsine de cevap verme yükümlülüğü de vardır, zorunluluğu da vardır. Hem görevinin sorumluluğunun gereği olaraktan hem de Büyük Trabzonspor ailesinin bir ferdi bireyi olarak da.
Sayın Başkan, bir de ne kadar gelir kaybı olabilir?
Şimdi gelir kaybı o Nasrettin Hoca'nın hikayesi gibi. Yani buraya diken ektim, günler. Şimdi nereye kadar gideceksiniz ve bunun garantisi var mı?
Ama minimum.
Yani garantisi var mı? Yok. Şimdi bizim yaşadığımız olayları lütfen biraz da Trabzonspor Kulübü özelinde değerlendirelim. Pandemiyi biz yaşıyoruz ilk defa. Pandemiden kaynaklanan gelir kayıplarını biz yaşadık. Ve Türk futbol tarihinde ilk defa lig şampiyonu Şampiyonlar Ligi'ne katılabilmek için ön eleme ve playoff oynamak zorunda kaldı. Rusya ihraç edildiği için ön elemeyi oynamadık, playoff'u oynadık. Eleştiriliyoruz neden ilk 32 takım arasına girmedik diye. Avrupa Kupaları başladığı zaman Trabzonspor'un UEFA sıralamasındaki yerini biliyor musunuz peki? 156.ydık. Yani sıralamada 156. sırada olduğunuz yerde neden 32'ye giremedik? Bizim buradan gelir kaybımız ne? Katılım olarak değerlendiriyorsak bizim buradan gelir kaybımız sadece 11 milyon euro.
Elendiğimiz takım kaçıncı sıradaydı Sayın Başkan? Lütfen onu da açıklar mısınız?
Efendim?
Elendiğimiz takım
60. sıra falan olması lazım Kopenhag.
Sevgili Başkan, ben bunu sormadım.
Şimdi bu
Arkadaşlar böyle karşılıklı soru cevap olmasın.
ben hepsini anlatmaya çalışıyorum. Elendiğimiz için Şampiyonlar Ligi'ne katılsaydık 24 milyon euro alacaktık. Playoff'tan elendiğimiz için 9,5 milyon euro aldık. Oynadığımız maçlarda galibiyet olarak elde etmiş olduğumuz gelir galibiyet başına UEFA'da 680 bin eurodur. Ya bunlar UEFA'nın sitesine girerseniz başkana sormanıza gerek yok aslında. Araştırmacısınız da o yüzden söylüyorum. Yani orada hepsi açık açık yazıyor zaten UEFA'nın sitesinde. Herkes erişebilir bunlara. Hatta UEFA'nın sitesine girdiğiniz zaman orada 2013, 14, 2014 yılında farklı bir ifadeyle de karşılaşacaksınız. Bazı Türk takımlarının neden 2 yıl UEFA müsabakalarından men cezası aldıkları konusunda da güzel bir açıklama var orada.
Türk futbolu adına yüz karasıdır. Onun için ben o 2014 yılıyla alakalı olarak hiçbir veriye bakmak istemiyorum UEFA'nın internet sitesinde. Yönetim kurulu giderleri adı altındaki 95 milyon lira nedir? Yönetim kurulu ağırlama, ikram masrafları falan değildir. Onlar az önce Sayın Denetleme Kurulu Başkanımızla da müzakere ettik. Sinan Bey de açılımını getirdi. Primler, deplasman, uçak, yol, kamp giderleri, personel giderleri, seyahat masrafları olarak o yönetim giderleri adı altında faaliyet raporuna, daha doğrusu bilançoya yansımış. Gelir gider arasındaki farkı da ifade ettim. Çok büyük bir gelir kaybına uğradık. Naklen yayından kaynaklanan, naklen yayın gelirinden kaynaklanan sıkıntılardan dolayı. Şimdi isterseniz biraz geriye gidip 2014-2018 sezonu bizden önceki 4 yıl. Şimdi 4 yılın hesabını veriyoruz ya genel anlamda 2018-2022. Trabzonspor diğer 3 büyük takımla kıyasladığımız zaman 4 sezonda 136 maç oynamış takımlar. Bu 136 maçta Beşiktaş'ın 296 puan aldığını görüyoruz. Fenerbahçe'nin 284, Galatasaray'ın 267, Trabzonspor'un da 203 puan. Bu 4 senelik süreç içerisinde bir beşincilik, iki altıncılık, bir de 12.liği var Trabzonspor'un. Ve lider konumunda olan Beşiktaş'la arasındaki puan farkı da 93. Ben 91 hesaplamıştım ama 91 de olabilir, 93 de olabilir. İşte bu da bizim 4 yıllık sportif bilançomuz. 280 puanla 146 maç. Trabzonspor 146 maç 270 puan. Beşiktaş 261 puan. Galatasaray 254 puan. Fenerbahçe. Süper Lig'de oynanılan maçlar neticesinde elde edilen puanlar. Sağ tarafa dönüp baktığımız zaman Süper Lig Kupası Galatasaray, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor birer kupa, birer Türkiye Kupası. Aynı zamanda Trabzonspor 2 Süper Kupa ile, yani 4 yıllık süreç içerisinde Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray'ın üçer kupayla tamamladıkları 4 yılı Trabzonspor bir kupa fazlasıyla, Süper Kupa fazlasıyla 4 kupayla tamamlamış. Bir önceki 4 yılda da kupalara baktığımız zaman, evet, ezeli rakibimizin bizden önceki 4 senede de bizle beraber bizim mücadelenin içerisine aktif olarak girdiğimiz 4 senede de 0 kupayla faaliyetini sürdürdüğünü buradan çok açık net olarak görebiliyoruz. Bu da sportif bilanço olarak değerlendirelim. Burada altyapı konusunda yapılan eleştirilerin hemen hemen %80'ine aynen katılıyorum. Ama bir gerçeği göz ardı etmeyelim. Altyapılarından yetişen oyuncuların Süper Lig'de yalnız, altyapıdan yetiştirdiği oyuncuların ilk 11'de süre almaları, görev almaları, oynama oranları %5.8, %6 diyelim. Bunun anlamı şu. İki takımdan birinde sadece, iki takımdan birinde altyapıdan yetiştirdikleri oyuncu ilk 11'de görev alıyor. 4 yıllık ortalamaya baktığımız zaman Trabzonspor'da bu oranın %25-28 olduğunu görüyoruz. Yani aslında o %5'lik ortalamayı ülke genelinde veya Süper Lig genelinde yükselten yegane takım yine Trabzonspor. Tabii ki ardından şu sorulabilir, yeterli mi? Asla yeterli değil. Eleştirilerin tamamına katılıyorum. Özellikle Yusuf Ziya Yılmaz kardeşimin eleştirisine de çok değer veriyorum. Birlikte de görev yaptık. Bu konuda çok yanılıyorum. Ama benim sizden de bir ricam var. Altyapıdan yetiştirdiğimiz oyuncuların en ufak bir hatası olduğu zaman oyuncularımız yerden yere vurulurken onlara sadece biz sahip çıkmayalım. Cami olarak onlara sahip çıkmak aynı zamanda sizlerin de sorumluluğu. Sizlerin de görevi. O noktada biz emin olun çok zorlanıyoruz.
Doğrudur. Ben kendime şunu sorarım. Ahmet Can Kaplan'ın kadroda olduğu bir yerde neden stoper transferi yaptım diye. Ama başkan, yönetim ve hoca 284 gündür bir stoper transfer edilemediniz diye, edemediniz diye sosyal medyada veya bir takım medyada ağır eleştirilere maruz kalırken o zaman lütfen aynı şekilde bu eleştirilere sizler de cevap verin. Toplumsal bilinci biz oluşturamazsak bu noktada kendi oyuncularımızı yetiştirdiğimiz, geliştirdiğimiz oyuncuları koruma noktasında da çok büyük sıkıntılar yaşarız ve biz bu sıkıntıları yaşadık bu 4 yıllık süreç içerisinde. Bu zaman zaman bize karşı kullanıldı, zaman zaman oyuncularımıza karşı kullanıldı. Oyuncularımız gençtir, her zaman hata yaparlar. Ama hata yapan oyuncuyu bir anda bir kalemde silip gözlerimizi farklı noktaya çevirirsek kendi değerlerimizi de göz ardı etmiş oluruz. Aynı zamanda cami olarak sahip çıkmadığımızda yönetiminde bu noktadaki işini bir hayli zorlaştırmış oluruz. Eğer sürekli olarak geldiğimizden beri ifade ettiğimiz şey şu: her şeyi birlikte birbirimize destek olarak yan yana durursak başarabiliriz diye ve bu geçmiş şampiyonluğumuzun 2021-22 şampiyonluğunun bir dayanışmanın, bir birlikteliğin ve bir beraberliğin neticesinde geldiğini de sürekli olarak ifade ettik.
Bizim çocukların eseri sizinle beraber. Ama bizim çocukların çok büyük payı var içinde. Bunu da lütfen söyleyin.
Bizim çocuklar derken?
Altyapıdan çıkan çocuklar.
Şüphesiz ki Sayın Bayraktar, yani o konudaki eleştirilerinizin %90'ına katılıyorum, %10'una katılmıyorum ama %90'ına katılıyorum.
Yani
Ve en fazla verim almamız gereken yerden bana göre minimuma yakın bir noktada verim alıyoruz.
bir tek itirazım israf. Teşekkür ediyorum geri kalan her şey için.
Şimdi, eskiden ne söylenirdi? İmkan yok, tesis yok, malzeme yok. Saygıdeğer Genel Kurul, bu ülkede son 10-15 sene içerisinde 36 modern futbol stadyumu inşa edildi. 7'sinin inşası devam ediyor ve bunlar kulüplerin kullanımına tahsis edildi bakanlık tarafından. Dünyada eşi ve benzeri olmayan bir uygulamadır bu.
Sorun yurt dışında, nereye giderseniz gidin, kime sorarsanız sorun, her kulüp kendi stadını ya kendisine yaptırır, kendisi yapar ya da bazı kulüplerin belediye statlarında oynadığını görürsünüz. 36 stat inşa ettirildi bu ülkede. 7'sinin inşası devam ediyor. 3 tane proje aşamasında kulüplerin kullanımına tahsis edildi. Bugün Özkan Sümer Futbol Akademisi de aynı şekilde Trabzonspor'un altyapısına tahsis edilmiş, inşa ettirilmiş bir modern tesistir. 1600 civarında sentetik ve doğal çim saha ülke genelinde profesyonel ve amatör kulüplerin kullanımına tahsis ettirildi. Buradan bir şey çıkıyor. Demek bu ülkenin sporcu yetiştirmekteki sorunu tesis değilmiş. Eğitim ve sporu yöneten veya yönettiğini düşünen insanların iradesindeki noksanlık burada ön plana çıkıyor. Dünya kadar tesis ama bu tesislerden %5 oranında en fazla altyapıdan ilk 11'e oyuncu getiriyorsanız burada ben dahil olmak üzere Ahmet Ağaoğlu, Trabzonspor Kulübü Başkanı, ben dahil olmak üzere ülke futbolunu yönettiğini, kulüpleri yönettiğini iddia eden insanların çok büyük zaafı vardır, çok büyük eksiği vardır. Cumhurbaşkanımızla yapmış olduğumuz her toplantıda, Kulüpler Birliği Başkanı iken de, daha sonra farklı toplantılarda da Sayın Cumhurbaşkanımızın sürekli olarak ifade ettiği şey şu: altyapıya önem verin, oyuncuyu altyapıdan yetiştirin. Bu yapmış olduğunuz transferlerle, bu ödemiş olduğunuz paralarla futbol ekonominizi sürdürme şansınız yok. Lütfen altyapıya yönelin. Orada herkes